Minecraft evimdeyiz. Yanımda hiç kimse yok. Tek başıma çekiyorum bu sefer. Minecraft zaten Minecraft tek başıma çekecektim ben, öyle konuşmuştuk. Ee, arkadaşlar bu arada arkadaşımın kanalı bırakacağım. Daha doğrusu montaj ettireceğim bu videoyu. Ondan sonra zaten arkadaşımın arkadaşımın kanalını da orada görürsünüz. Sonra arkadaşlar işte yeni dünya kurdum sizin için. Orada her gün bir bölüm falan gelir diye düşünüyorum artık. Her gün bölüm gelirse biraz sesler geliyor arka plandan. Sıkıntı yok değil mi arkadaşlar? Yani benim için bir sıkıntı yok şu anlık. Minecraft, ben Minecraft'ı seviyorum açıkçası. Siz seviyorsanız böyle devam edebiliriz. Benim için sıkıntı yok yani. O zaman kapatıyorum ben şimdi kamerayı. Sonradan arkadaşlar işte öyle bir açılırsa inşallah. İnşallah açılacak bugün. Açılmazsa yapmayacağız. Ama yok, çok yapmak istiyorum. Tabii de açılıyor. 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 Bugün açılacak inşallah. Açılmasa nane yedik. Açıldı evet. Biraz ses gelebilir fazla. Oy arkadaşlar direkt köy buldum. Köy köy yaşadık. Biraz ses kısayım. Aynen güzel olur. Aynen o köylüler de var. Ben buraya sığınırım hemen. Şu arkaya da bir ev yaparım ya da buraya bilmiyorum. Çıkalım biliyorsun arkadaşlar. Ekmek. Ne varsa al al al. Evet şu. Aynen ya, bence iyi şu anlık. Bence iyi, şunu çalarız ya. Çalarız beleş mi? Bu beleş ya, bunu çalarız. Niye çalmayalım yani? Severiz öyle şeyleri. Aynen ben buraya şey yaparım ya artık. Burası benim evim. Şuraya bir tane, şurayı hemen düzleştiririm. Buraya bir tane ev yaparım güzelce. Sonra devam ederiz bir ya da bilmiyorum. Ama köylü almayı düşünüyorum buradan. Ya bilmiyorum, köyün içine edebilirim. <laughs> Ya bilmiyorum ya. O yüzden şu an bir kararım yok. Ama ilk önce bir şey, yap şey yapalım. İlk önce duracağımız yeri belirleyelim mi? Gezinelim, gezinelim, gezinelim. Video çekiyorum annem. İşte. Bence buradan devam ederiz arkadaşlar. Aynen burası iyi ya. Şuraya o zaman koydum ben. Hemen yeniden doğma burası olsun. Sonra hemen gidelim, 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 gidelim. Şuradan bir odun kasalım, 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 kasalım. Yürü, yürü, yürü. Yürü, yürü, yürü. Hepinize gülüyor. Sonra ne diyor mu bilmiyorum. Çünkü kalemim. Şöyle video videoyu şöyle biraz kısaltalım ses medyamızı yani. İyi ya, bu, bu sefer iyi oldu arkadaşlar yani. Bence ses de, sesim de iyi geliyordur diye düşünüyorum. Oyunun sesi de gelsin size istiyorum. Zaten bu oyunun fazla sesi yok, öyle diyeyim ben size.
Böyle. Böyle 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 böyle. Olmadı, böyle yapıyoruz. Şunu da kırdık mı? Niye gelmedi? What? Ha, geldi şimdi. Buradan hemen tak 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 yapıyoruz. Tak hemen buradan böyle tak. Hemen geldik buraya böyle. Tamam, nice. Şimdi buradan bir, kıl, bir kılıç, bir balta. Bu kadar ne o? Bir kazma, bir şey, bir bundan. Tamam, yeter o kadar bize. Şimdi onu kasalım biraz. Ya buraları keserim diye düşünüyorum ya da bilmiyorum. Bir odun kasıp geleyim arkadaşlar ben. Hemen odun kasıp geleyim. Evet arkadaşlar, yine devam ediyoruz. Ee, kırk beş tane odun topladım. Şuradan şu domuzu da alalım. Gel buraya domuz, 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 domuz. Gel. Gel buraya. Aferin. İşte böyle. Evet arkadaşlar, şöyle bir envanter düzeni yaptım. Bakın istiyorsanız. Şöyle bir envanter düzeni yaptım. Yiyeceklerim burada. Oo, kurt köpekleri de var burada, iyi ya. Köpek de alırız istiyorsak arkadaşlar bugün. Yapabilirsek. İkinci videoda atacağım bunu. Yani bugün olmayabilir de atacağım yani yakında. Yani çek çek çek. Bu ne ya böyle? Bu ne böyle ya? Bu adam ne böyle ya? Burada ne var bakayım? Oo, bu güzel, bu güzel. Bunu almam lazım benim. Bunu almam lazım. Bu güzel, işe yarıyor bu. Netherite'ı bununla dönüştürüyoruz. İyi ya, iyi. Güzel güzel. Şimdi gelelim buraya. Böyle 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 böyle. Zil çalarım ben aga. Ben hiç umurumda olmaz benim. Bu zili çalarım. Sonra burada bir şöyle bir daha yeniden doğum yapayım. Tamamdır. Sadece geliyor. Sonra hemen bir şuradan tak tak yapalım. Şuradan bir yemek yiyelim değil mi arkadaşlar yani. Şimdi ilk, ilk önce ne yapalım biliyor musunuz? Ev yapmadan önce bir küçük ev yaparız ya da şunun bir tanesini taşınırız artık. Ben buraya taşınalım direkt. Burası, burası benim artık emmolu. Emmolu benim emmolu. Burası benim emmolu. Buraya giremezsiniz. O yüzden yatağımı falan şuraya alayım iki dakika. Buradan şey yaparız artık. Buradan gelişmeye devam ederiz. Oo. Hadi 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 hadi. Ya da şöyle bir güzel ev bakalım yani. Büyük ev bakalım. Bizi kesmez orası ya. Bizi kesmez ya. Bizi keser mi? Büyük olması lazım bize. Burası güzel mi? Bir bakalım şuraya hemen. Gir gir gir. Yapıştır. Abi yapıştır. Burası güzel aslında ya. Buraya alsak iyi olur bize. Biz burayı bence bir araklayalım ya. Oo, güzel güzel. Güzel güzel ya güzel.
Oo güzel. Güzel. Aga artık burası benim evim. Yürü gide, yürüyüp gidebilirsin buradan. Çünkü benim evim yani. Aga yürü git lan. Yürü git lan. Yürü git lan evden. Git. Burası benim evim. Git. Aynen. Hemen çalışma masamızı koyduk. Sonra alalım bunu. Bunu da alalım. Yatak benim aga bundan sonra. Burası da benim. Bozuntuya vermeyelim şuradan. Benim aga benim. Buraya nahma girersiniz. Benim aga hepsi. Hepsi benim ya. Ben yaptım hepsini aga. İşte nal bantı da koyalım. Şuraya hemen nal bantı da koyalım. Mükemmel, böyle bir şey olabilir mi ya? Evimizi çok çok yeni evimiz. Yine eve de çok çok olmuş. Ayaklarımız üşümesin, şuraya koyalım. Sonra sonra işte. Oo gece olmuş. Gece gece gece. Gece olmuş, gece gece. Hayır gece zaten gece abla. Şu an gece zaten. Tam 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 tam. Yat artık ya. Yat var artık ya. Şöyle şöyle bak. Gece oluyor. Gördün mü gördün mü bak. Yat ya artık aynen. Yat varalım ya. Oo şurası nasıl kaldım. Böyle yapalım. Buradan çıkalım. Hop bir dakika hop. Evime kimse girmesini istemiyorum. Kimseyi görmeyeceğim evde. Tamam mı? Sonra işte o bizim açlığımız bayağı var. Biraz kısayım. Yani şuradan iki tane daha vardı. Bunları şöyle birleştir. Bunları şöyle al. Şunları da ye. Severiz ha. Beleşet. Sonra arkadaşlar bunu böyle yapıyoruz. Şuraya koyuyoruz. Ding dong yapacağız. Aslında buraya koymasaydık keşke ya. Dakika. Alalım hemen zilimizi. Hop. Mükemmel ya, böyle bir şey olabilir mi ya? Güzel ev. Evimiz güzel evimiz. Bir bakalım buraya. Anne bunu da alalım. Beleş sıkıntı yok. Beleş severim bu arada. Şuradan yemek yiyelim bir daha. Hemen tak tak. Dın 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 dın. Gel gel gel.
Şimdi şuradan bir şöyle yapalım. Burası bizim evimiz zaten. Güzel evimiz. Güzel evimiz. Şimdi bu arada madene girelim. Bir maden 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 maden. Dank. Dujonk. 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 Dank. <laughs> Ne oluyor anlamadım ben de. Orada meşale, meşale çok ihtiyacım var benim. Meşale var mı meşale aga? Emmi meşale var mı emmi emmi? Emmi meşale var mı emmi? Emmi meşale emmi. Emmi emmi meşale yok mu emmi? Biz de köyden alırız. Bakın var böyle bir şey olur mu ya? Köy direkt ya. Beleş köy arkadaşlar yani. Balaş. Balaş yavrum. Dın dın. Bu meşale severiz meşale. Meşale severim yani ben. Ben severim açıkçası yani. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum. Severim yorumu. Burada hemen tık. Hemen tak. yedi tane güzel. Güzel. Mükemmel ya. Mükemmel ilerliyoruz ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Mükemmel ilerliyoruz ya. Yani bununla kazıyorduk unuttuk ya. Yalanım yok. Hiç size yalanım yok. Ani ya ben bir kömür buldum emmi. Emmi kömür emmi emmi kömür emmi. Emmi kömür buldum emmi. Emmi kömür. Emmi kömür emmi. Emmi kömür. Emmi şöyle yapalım emmi. Güzel olur emmi. Dardayım, yalanım yok. Yani şeyimde ya, odamızda. Yalanım yok. Arkadaşlar yani bilirsiniz. Böyle hemen kömür kasıp gelişiyor. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Bu, bu adamı tanımıyorum ben ya. Emmi emmi kim bu emmi? Arkadaşlar bunu hiç ben de kazmaya uğraşmam. Çünkü çok var orada. Ya da bilmiyorum, kazıp geleyim ben arkadaşlar. Ne yapayım? Kazıp geleyim. Topladım geldim arkadaşlar hemen. Tık tık tık.
O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Kanalımı o zaman böyle yapıyoruz. Geliyoruz böyle. Sonra bunu böyle yapıyoruz. Bu. Sonra buradan hopala gel bakalım. Sonra bunu buradan. Buradan birinci şahıs. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de yorum. Görüşürüz. Bay bay.